Hepsinin hesabını soracağız.
Devran dönecek. AKP.
Partisi adına parti sözcüsü Özge Akman'a veriyorum.
İşçiler soracak.
Değerli dostlar, maalesef bir gün daha çok acı bir haberle buluştuk. Maalesef ki bugün burada ölüm haberini alarak geldiğimiz Erol Eğrek kardeşimizden ibaret bir sorun için buluşmadık. Değerli arkadaşlar, bu holdingin önünde öldürülen kardeşimiz maalesef ki Türkiye'de işçi sınıfının durumunun en acı resmini bize gösterdiği için buradayız. Maalesef ki diyoruz çünkü biz her gün beterin beteri var diyerek bu coğrafyada işçiler, emekçiler adına mücadele ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Erol kardeşimiz yıllarca tazminatı peşinde yalnız başına koşmuş. Bu holdingin kapısına da yalnız başına gelmek zorunda kalmış. Maalesef ki bir acı gerçek de budur. İşçileri, emekçileri hakkı olanla baş başa bırakan, hakkı olanı almakla baş başa bırakan dört başı mamur örgütlü bir düzenle karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, hani bu iktidarın sözcüsü diyordu ya asgari ücret masalarında, hani diyordu patronların elini tutan yok, İsteyen istediği kadar para verir diyordu. Şu asgari ücret ülkesindeki işçilerin gözünün içine baka baka. Onun dediği gibi işçilerin elini tutan, özür dilerim. Onun dediği gibi patronların elini tutan yok. Hiç yok hem de. Maalesef ki işçilerin elini tutan çok ama işçilerin hakkını almak istediği her anda elini dört bir yandan tutan çok. Mahkemeleriyle, yargılarıyla, iktidarlarıyla, patronlarıyla hep bir elden işçinin, emekçinin hakkını almaması için tutuyorlar. Maalesef ki biz Erol Eğrek kardeşimizin ölümünde bu acı gerçeğin de ortaya çıkması gerektiğini düşünüyoruz. İşçileri yalnız başına hakkını aramak zorunda bırakan, hakkı olan tazminatı mahkeme kararları çıksa dahi vermeyen, bu hani bizim birçok katliamdan tanıdığımız Çalık gibi katillerin sırtını sıvazlayan, onları mahkeme kapılarında cezasız bırakanlar, bunların her birinin hesabını sormadığımız sürece dün olduğu gibi yarın da işçi kardeşlerimiz haklarını canlarıyla ödemeye devam edecekler. Biz buna izin vermeyeceğiz. İşçilere yazılan kaderin haklarını almak için ölmek olmadığını, yoksulluk ve yokluk düzenine bize reva görenlere yarınları dar edeceğimizi ilan ediyoruz. Bugün burada, bugünden itibaren işçi sınıfının asla ve asla tek başına hakkını aramaması için, asla yalnız yürümeyeceği için, yürümemesi için mücadelemizi büyüteceğimizin sözünü veriyoruz. Erol Eğrek kardeşimizin ailesi de, hiçbir işçi kardeşimiz de asla yalnız yürümeyecek.
Adına İstanbul Milletvekili İskender Bayhan konuşma yapacak.
Merhaba değerli basın emekçileri ve bütün mücadele arkadaşlarım, dostlarım, yoldaşlarım. Ben de Erol'u saygıyla, sevgiyle anıyor ve ailesine başsağlığı diliyorum, bütün yakınlarına. Evet, bu düzen Çalıklar düzeni ve biz bu düzeni İliç'ten tanıyoruz. Çalıkları da İliç'ten tanıyoruz. Bugün bir açıklama yapmış Çalık Holding. Açıklamanın özü Erol'u suçluyor. Yani kapısına hakkını almak için gelmiş, bunun isyanıyla, öfkesiyle gelmiş bir işçiyi elinde silahıyla alnına silahı dayamış bir emekçiyi kollarından tutup silahını alıp sonra da döve döve öldürmüş. Tıpkı İliç'te olduğu gibi 9 işçi kardeşimizi altın aşkı için, altın sömürüsü için toprağın altında, liçin altında katletmiş olmanın geleneğini sürdürerek öldürmüş, katletmiş ve şimdi yaptığı açıklamayla da onu suçluyor. Onu kabahatli buluyor. Ama bu cesareti biz biliyoruz ki saraydaki devletinden, iktidarından alıyor. Onunla kol kola olmaktan alıyor. Bu ülkenin yasalarından, kanunlarından alıyor. İşçi alacaklarını, işçinin emeğini, her şeyin, her şeyin ama her şeyin en değersizi ilan eden bu sermaye düzeninden alıyor. Sarayla el ele estirdikleri sermaye teröründen alıyor. Ve biz biliyoruz ki emeğini ucuza sömürmekle yetinmeyip ona 10 yıllık emeğine çökme hakkı veren bugünkü yasal düzenlemelerden, iş kanunlarından alıyor. Onun için bir kez daha diyoruz, bu sermaye terörünüz ve bu kanlı sermaye zenginliğiniz karşısında güvenceli iş, yasaksız grev ve barajsız sendika mücadelesiyle sürekli daha güçlü birleşerek karşınıza çıkacağız ve sizi yeneceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Türkiye işçi sınıfı sizin bunun hesabını, size bunun hesabını er ya da geç soracak. Saraylar sömürü düzeni kaybedecek, çalıklar kaybedecek. Biz bu ülkenin gerçek